Selam selamun aleyküm değerli dostlar işçi aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün sizlere geçen sene yaptığım yani belki de ilk aşım diyebilirim eh, ahlat anadına 15 Nisan 2023 tarihinde yapmış olduğum aşıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelişimi çok güzel oldu. Hatta bu sene bunun üzerinde çiçek oldu değerli dostlar ama yalandı çiçek galiba. Seneye de inşallah meyve vereceğini ümit ediyorum. Burada e, büyük anaca 3 tane rahmetli Mehmet Tural amcamızın Allah mekanını cennet etsin. Onun bahçesinden almış olduğum yağlı elmadan yaptım. Kabuk altaşı taşı tekniğiyle. Üçü de tuttu. Gördüğünüz gibi gelişimi gayet güzel. Hatta bu kalyus tabakasını oluşturmuş değerli dostlar. Neredeyse Gördüğünüz gibi açıklıkları kapatmış. Yani şurayı belki de birkaç sene inşallah kapatacak. Zaten buna iki tane aşı kalemi de yeter. Ben üç tane yaptım. Diğer dalına da yarma aşı tekniğiyle yine rahmetli Mehmet amcamızın bahçesinden almış olduğum yağlı elma. O da tutmuş. Ve gördüğünüz gibi değerli dostlar bu çok güzel bir örnek. Kallüs tabakasını tamamen oluşturmuş. Burada ee... Kalemlerde, e, videolarda daha sonraki videolarda anlatacağım inşallah. Bakın şurada eksiltmeler yaptım. Bakın şurada. Ve burada. Bunlar zaten değerli dostlar, iki tane, üç tane olduğu zaman mesela oluyor. Hani diğer e, aşının, diğer ım, yapraklarının çıkacağı gözlerden e, fazla e, şeyler çıkıyor. Dallar biliyorsunuz, toprağın içindeki. Bunlar sonradan eksiltiyoruz değerli dostlar. Burada olduğu gibi. Hatta bunlarda da yaptım. Şurada. Bakın burada da var. Gördüğünüz gibi gelişimi gayet güzel. Yaklaşık bir buçuk metre. Allah izin verirse seneye e, meyve vereceğini düşünüyorum. İnşallah çiçekleri açtığı zaman Sonra da meyvesi olduğunda. Zaten değerli dostlar videolarımda çok anlatmadım bunu ama aşı yaptığımızda ilk aşı aşamasında ilk senesinde yaprak, ikinci senesinde yani çiçek ve meyveye döner. Bazı aşılarda mucize oluyor. Yani bende bu sene oldu mesela. Geçen sene yaptığım aşılardan bir tanesinde meyve oluştu. 5 meyve vardı. Sonra meyvelerden Dördü yağmurun soğuğun etkisiyle olacak galiba. Düştü şu an bir tanesi kaldı. Onu da inşallah sizlerle zaten paylaşacağım. Gördüğünüz gibi değerli dostlar. Gelişimi gayet güzel olmuş. Görüntülerle videomuzu sonlandıralım. Değerli dostlar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, iç kalın değerli dostlar.